Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi FNAF 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dün biliyorsunuz ki çektim. Çok yani güzeldi. Ben çok eğlendim. Siz de eğlenmişsinizdir. Yani eğlendiyseniz. Yani arkadaşlar, benim en korktuğum FNAF oyunu FNAF 4. Bu arada Security Breach oynayamayacağım. Onu söyleyeyim. Security Breach çünkü mobile değil. O yüzden oynayamayacağım. Ben telefondan oynuyorum. Mobile oynamayacağız. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve 3. geceden devam ediyoruz. 3. gecede kalmıştık. Dün oynamıştım bir kere. Müzik kutusu da yavaş yavaş.
Hello, hello.
Hira ne oldu?
Yeah, I told you you wouldn't have any problems. Did Foxy ever repair the hallway?
Ali'nin yanına git.
Probably not. I was just curious.
Kapat. Sus be adam. Arkadaşlar bence şu konuşan var ya, Phone Guy. Bize hep oyun başında hep kafamızı yiyor. O bence Scott ya. Scott bence o. Kim geldi yine? Foxy. 1, 2, 3, 4, 5. Ali çık. 1, 2, 3, 4, 5.
Gittim.
Arkadaşlar okuldan geldim daha yeni. Tamam gitti o kesin yani.
Yandan yok.
Böyle refleksler. Oho, Bonnie de geldi. <coughs> Bonnie gitti kesin. Yok, Foxy gitmiş. Bonnie burada. Bonnie senin tipini ben ya. O kadar kötü bir tipin var ki. Chica da burada. Uy uy uy, fena yani. Saat 1 oldu. Ali kapıyı kapat çıkarken.
Ben de maske.
Gitti mi? Yok, birisi geldi. Yine Foxy. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4 gitti. Bonnie de geldi. Çok yani çok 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 şey zor olacak yani. Flashlight. Güzel kullanıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 1 saat. 1 saat.
Hemen müzik kutusunu yapalım. Bonnie burada bu arada. Ya şu an var ya ikidir maskeye basmaya çalışıyorum. 1 3 4 5 1 3 4 5 1 3. Bu arada geldi. Gelmemiş. Freddy gelmiş. Sonuna kadar. Hayır yedik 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 ya, yedik yedik, kesin yedik ya. Şey yapamadım, yedik. Yedik ya. Ya orada yapamadım. Neyse arkadaşlar, 2 dakika bekleyin, geliyorum ben. Şöyle bekleyin. Devam ediyoruz. Üçüncü geceden devam. Ya bu ne aga? Bak ben FNAF 2 oynarım. Hep FNAF demiş. Hep gece 2'de takılırım. Gece ne gece 2'si lan, gece 3'te. Maskeyi full kapatsam bir şey olmaz. Foxy ve Puppet bizi öldürür ama.
Kalk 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 kalk, bekleme yapma.
Tamam ya, yerim birazdan. 1 3 4 5 1 3 4 5 1. Baloncu evlat geldi. Baloncu evlat yok. Freddy, Bonnie, Chica. Baloncu evlat. Yok, baloncu evlat gitmiş. 1 3 4 5 1 3 4 1 3 4 5 1 3 bitti. Aa, baloncu evlat geldi. Gitti, gitmemiş. Git git git. Ya gitsene. Gitti.
1, 3, 4, 5. 1, 3, 4, 5. 1, 3, 4, 5. 3, 4, 5. 1, 3, 4, 5. Gitti. Bak baloncu evlat, seni istemiyorum. İktir git. Tamam, Bonnie geldi. Bakın şöyle şöyle yapıyorum ya. Şu maskenin üstüne basıyorum. Tam ortasına bassam yaparım ben. Aha yaptık bence. Yaptık. Yaptık. Yaptık bence. Yaptık yani. Değil mi? Yapmışız. Çok güzel. 1, 3, 4, 5. Saat 2 oldu. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. Yaptık bunu da. Bunu da yaptık bence. Bunu da yaptık değil mi? Yapmamız gerekiyor bence. Çok güzel. Müzik kutusunu unuttuk. Tamam, rahat rahat. Güzel gidiyoruz. Birisi geliyor. Bu müziği her duyduğumda birisi yakınlaşıyor. 1, 2, 3, 4, 5. Evet saat 3. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. Tamam. 4 sanırım. Ve gitti ya. Birisi geldi. Hiç bak çıka ve Bonnie'nin de olması gerek. Aha! Freddy hayret, sen böyle kafanı koyar mıydın ya? Foxy gelmişti. Flashlight çok arıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. Freddy geldi. Evet. Tahmin ettim. Baloncu evlat da geliyor sanırım. Freddy gelecek misin artık? Bak saat 4 oldu. Şimdiden ölmek istemiyorum.
Şimdi geldi kesin. Yok, gelmedi. Baloncu evlat. Balon. Çocuk balon. Neydi lan adını unuttum. Balon boydu, evet. Gitti mi? Gitti. Freddy var. Freddy kanka, gelecek misin? Yaptık yaptık yaptık. Tamam, yaptık bence. Yaptık değil mi? İnşallah. Yapmışız. Bak Freddy beni çok tedirgin ediyor. Yaptık. Bunu da yaptık bence. Şu an çok güzel, çok güzel. Ben normalde yapamam, videodayım diye gaza geliyorum ben. Aslında kolay yani. Saat 5 oldu. Flashlight da var zaten. Hayret, ilk defa. Toy Chica geldi. Ananın, yapamadık ya. Yapamadık ya. Yedik jumpscare'ı. Ne? Arkadaşlar, hile yaptık bence biz. Yaptık değil mi? Yaptık değil mi? Yaptık çok. Az önce ben nasıl dayandım? Ben ona şokum hala. Hayır. Kapat maskeyi, kapat maskeyi. Bonnie geldi, Bonnie geldi. Bonnie git Bonnie. Tamam. Yes! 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 Çok güzeldi ya. Ben hiç videolarımı izlemem. Bu videoyu izleyeceğim ama. Ne oldu? Ne oldu? Ne bakıyorsunuz? Ne bakıyorsunuz öyle tip tip? Ne bakıyorsunuz? FNAF 1 mi?